Merhabalar. Bir cisim K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor ve K O, O L birbirine eşit. Buralarda R ile gösterilen genlik kadar. Cismin potansiyel ve kinetik enerjisinin eşit olduğu noktanın O'ya uzaklığı. Bir nevi uzanım diyebiliriz buna. Uzanımın ne olduğu soruluyor. Yalnız potansiyel ve kinetik enerjiler eşit olacak. Burada bir yay var. Yayın esneklik potansiyel enerjisini biz bir bölü iki kx kare ile buluruz. bir bölü iki kx kare. Şimdi K'ya kadar çektiğimizde biz bu enerjinin iki E olduğunu söylesek. Hani sonra potansiyel kinetiğe dönüşecek ya, birbirine de eşit olduğu an dediğine göre iki E'yi E E bölüştürdüğüm anı düşünüyorum. Bu O noktasına geldiği zaman işte bu potansiyel enerji sıfır olacak. Çünkü tamam kinetik enerjiye dönüşmüş olacak. Burada yine iki E kadar olacak. Yani yay potansiyel enerjisi iki E iki E, K L'de en büyük, O noktasında sıfır. K'dan O'ya giderken gittikçe dönüşüyor. Kime dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. O zaman tam burada bir yerde E kadar olduğunda şu uzaklıkta x kadarsa işte bu durumdaki olayı yazarsak beraber K'dayken esneklik potansiyeli iki E eşittir deriz. bir bölü iki K x yerine R gelir. R kare yazılır. İşte O'dan K uzaklığı R kadar çünkü. E, E eşittir. Hani kinetikle potansiyelin eşit olduğu andaki uzaklık o da bir bölü iki K x kare kadar olur. Burada da zaten R'nin kaç x olduğu soruluyor bize. Taraf tarafa bölersek bir bölü ikiler K'lar E'ler birbirini götürüyor. O yüzden de iki x kare eşittir R kare yapıyor. Oradan da x eşittir R bölü kök iki çıkıyor galiba. Bursa şıkkında olduğu gibi. İyi günler dilerim.